Tam senesini hatırlamıyorum da e, Necdet Öztorun, Kara Kuvvetleri Komutanı, e, Uğur Mumcu ile beraber röportaja gideceğiz. Akşam üstü saat mesaiden sonra bekliyor. E, Muammer Yaşar Bostancı var. Onu da çağırmış. Yeni Asır'ın Ankara temsilcisiydi. E, gittik. E, odasına girdik. İşte Necdet Öztorun masasında oturuyor. Masanın bu başında Uğur Mumcu oturuyor. Burada da Muammer Yaşar Bostancı oturuyor. E, fakat e, Necdet Öztorun sivil kıyafetle, mesaiden sonra olduğu için sivil kıyafetle oturuyor. Ee, işte röportaj yapılıyor, konuşuluyor. Ben de karşıdan fotoğraf çekiyorum. Ee, hani masasında oturan bir e, kişi fotoğraf çekiyoruz. Ne oldu çok e, şeydi yani o kadar. Fakat devam makine gözümde e, bir ara Necdet Öztorun ağlamaya başladı. Ağlamaya başladı, şaşırdım. Cebinden mendilini çıkarttı, yüzünü sildi, yüzünü sildi, gözlerini sildi falan. Fakat o arada bunlar hep saniye içinde oluyor. O arada kafayı çevirdim, Uğur'a bakıyorum. Uğur da bana baktı, ne yapayım diye bir şey dedim. Uğur da yani ne yaparsan yap gibilerinden ben hiç devam ettim çekmeye. Fakat e, şimdi Kara Kuvvetleri Komutanı sizin karşınızda ağlıyor. Tamam sivil kıyafet ama adam makamında Kara Kuvvetleri Komutanı artık. Yani ille de üniforma olması şart değil. Şaşırdım kaldım. Ee, neyse makineyi indirdim. Herhalde dedim bu bizi alacak, atacaklar dışarıya. Makineyi de alacaklar elimizden diye şey yaptım. Sonradan e, dedi ki aman dedi fotoğrafları dedi kullanmayın dedi. Zaten nasıl kullanacaksınız? Kara Kuvvetleri Komutanı karşınızda ağlıyor. Hangi gazete basar bunu yani? İki gün sonra gazeteyi kapatırlar. Neyse e, o arada Tercüman Gazetesi'nde Nazlı Ilıcak onunla ilgili bir yazı yazmış. Ona çok içerlemiş. Onu anlatıyordu yani e, anlatırken o zaman al. Ben de dinlemiyorum çünkü ben ona baktığım için sonradan anladım. Ondan dolayı e, yazdığı bir yazıdan dolayı e, içerlemiş ve ağlamaya başlayınca. Neyse kalktık geldik gazeteye. Gazete o röportajı bekliyor. Saat oldu yedi falan. Ee, <clears throat> işte Hasan şey Uğur Mumcu telefonla işte benim masanın oradan ben de filmi falan yıkadım. Hasan'la Cemal'le konuşuyor. Ee, işte pardon Hasan Cemal aradı, Uğur'la konuşuyor. Ne diyor? Böyle, tamam dedi yazdım da hadi bir gönderiyorum şimdi abi. Şimdi ama Rıza dedi bir, şimdi birkaç tane fotoğraf gönderecek sana dedi. Yiyorsan dedi bas dedi. Ya basarım ne olacakmış ya dedi. Ha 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 dedi, kapattı telefonu. Ben ağlarken fotoğrafları geçtim buna. Hasan'dan bir telefon. Siz gazeteyi mi kapatacaksınız? Bu nasıl bir şey? Nereden? Ben bunu nasıl basayım? Yani? Ya dedik zaten adam söyledi. Hani lütfen bunu basmayın. Zaten basılmaz yani. Bir Kara Kuvvetleri Komutanı karşınızda ağlıyor. Bu gazeteye basılır mı yani?
Tabii vermedik e, gazeteye ve onu e, ben hiçbir yere de veremedim. Vermedim de. Yani e, çünkü e, hani gerçi adam sonra emekli oldu e, falan filan ama hani bir tek bir yerde bir, e, bir sergi açmıştım. Uğur Mumcu ile ilgili e, Datça'da bir sergi açtım. Orada kullandım. Fakat tabii e, çok fazla o işin şeyini anlamayan olduğu için e, o öyle bir e, gümbürtüye gitti.